Belgeler bu kadar değil mi?
Evet, sınav takvimi için ilanları takip edeceksiniz.
Tamam. Şimdi ben bu sınavları verirsem dönem sonunda liseden mezun oluyorum yani, öyle mi?
Tabii tabii.
Anladım. Vallahi çok zor oluyordu lise mezunu olmamak iş ararken, çok iyi oldu.
İş arıyorsanız bakın arkanızda panomuz var, oradan bakabilirsiniz.
Ha, teşekkür ederim.
Dil biliyor olman hiçbir şey ifade etmez. Bir kere çözüm odaklı değilsin. Ya iki olumsuz şey söyledim, gözlerin doldu. Kızım sen böyle kriz falan yönetemezsin. Gidebilirsin, hadi.
Aa, kız resmen ağladı ya.
Kadın dedikleri kadar varmış demek ki.
Niye, ne diyorlar ki?
Çok sertmiş, çok ukalaymış.
Filiz Aktan, buyurun.
Yanlış form doldurmuşsun. Garsonluk formu lobide.
Ha yok, ben garsonluk için başvurmadım yani garsonluk istemiyorum. Ben işletme asistanlığı için başvurmuştum.
Lise mezunu bile değilsin. Bence gidip garsonluk formunu doldur, benim de vaktimi alma.
Ama ben bu işe uygun olduğumu düşünüyorum. Çok fazla iş deneyimim var.
Az önce burada oturan kız üniversite mezunuydu ve 2 tane dil biliyordu. Ama onu almadım.
Olabilir ama ben işletme nasıl döndürülür, çalışanlar nasıl idare edilir bilirim. Yani çok çalışkanım, kolay yorulmam. Bir de zaten liseden mezun olmak için, yani lise dışarıdan okuyacağım zaten. O yüzden bana bir şans verirseniz.
<laughs> Şans mı? Sen kapıdan içeri girerken burası hayır kurumu diye bir yazı mı gördün? Bak kızım, burası İstanbul'un en iyi 10 mekanından biri. Yani senin gibi şans dilenen cahillere göre bir iş yok burada. Hadi, hadi.
Ben böyle yerlerde çalıştım. Neyin nasıl olduğunu iyi bilirim. Yani ürün sağlamak, sorun çözmek, çalışanları idare etmek için üniversite mezunu olmak gerekmiyor sizin kendi dar kafalılığınız.
Aa, sen hem benim asistanım olmak istiyorsun hem de bana dar kafalı diyorsun, öyle mi? Tabii. Sizin kuşağınızın sorunu bu. Aşırı özgüven. Ama sana kötü bir haberim var. Dışarıda senin gibi yüzlerce genç kız var. Ha, sen kendini özel zannediyorsun değil mi? Ama hayır, özel falan değilsin. Hadi, hadi.
Pınar Özdemir, buyurun.
Bir saniye ya. Siz benimle konuşmadınız ki. Hayır yani bu yaptığınız, bu resmen ön yargı. Bana bakın Meral Hanım. Ben koskoca evi geçindirdim, tamam mı? 5 kardeşimi büyüttüm ben. İşletme döndürmek ne ki? Yani ben bu işe uygunum. Ama siz bunu göremeyecek durumdasınız, yazık. Çekil. Rahmet. Hadi bak, güvenmediğim kimseyle çalışamam. Kış bahçesine bakın ne olur. Sen bilirsin bu işleri ya, daha önce yaptın garsonluk ha? Gelir misin?
Ne diyorsun abla? Garsonluk bizim ilk göz ağrımız burada ya. Tamam hallederiz, sen merak etme.
302 nolu oda check-out yapacaktı, Allah aşkına bakın. Şey diyeceğim ya, böyle 3 kişi daha getirmen gerekiyordu. Böyle elleri yüzleri düzgün bulabilir misin hemen?
Buluruz abla, nedir ya? Ablamız iş bulmuş burada. Biz de bir el atmayalım mı yani? Ben sevdim bu arada ha. Güzel iş yani.
Of ya, iş güzel de kadın manyak Rahmet ya. Üf, Allah delireceğim ha. Tamam Bebek'te. Wayne Otel, tamam, butik otel. Gelirsiniz.
Tamam abla. Hadi görüşürüz.
Hadi acele edin Allah aşkına.
Bir daha da aynı hatayı görmek istemiyorum.
Olur.
Ablacığım eve gelmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Gelirim bir ara.
İyi bakalım.
Buyurun Derin Hanım. Kafeinsiz, az sütlü, şekersiz kahvemiz.
Teşekkür ederim.
Bunu bir kere de ezberledim deme sakın.
Niye ki? Derin kahvesini hep öyle içer.
Ben kahvemi nasıl içerim peki Tolgacığım?
Tek şekerli mi?
Siz beni burada bekleyin. Geleceğim ben birazdan. Sizinle işim daha bitmedi. Sağ ol.
Ya Rahmet, ben kahvemi nasıl içerim?
Türk kahvesi çabuk bitiyor diye sevmiyorsun. Diğer kahveyi en büyük bardakta sade içiyorsun. Ama yarısına kadar geldiği zaman soğuduğu için onu da yarım bırakıyorsun. Çok beklettiği zaman da miden yanıyor, onu da içmiyorsun. Niye sordun?
Ya şov yapma. Peki Derin nasıl içer?
Ben ne bileyim Deniz, git kardeşine sor nasıl içer kahveyi.
Ya. Biliyor musun? Tolga kardeşimden hoşlanıyor galiba.
İyi, o da güzel. Akşam garsonluk yapar mısın?
Kime hizmet ettiğime göre değişir.
Ya ukalalık yapma Deniz ya, ciddi bir şey bu. Ablam yeni bir işe girdi de sen ben iki kişi daha lazım.
Tamam. Benim de o iki kişiyle zaten işim vardı.
Ya yaramazlık yapma da Deniz, ne yaparsan yap tamam mı? Benim şimdi gitmem lazım. Ali Hoca bana çok sinirli. Adamın dediği hiçbir şey yapmadım ya.
Mankenlik ajansından mı buldun bunları? Garsonluk tecrübeniz var mı?
Masa numaralarını verirseniz hallederiz.
Var tabii. Var, biz olmasa burada ne işimiz var değil mi?
Bu akşam çok önemli misafirlerimiz olacak. Onların tek bir hatası seni de yakar.
Anladım Meral Hanım, merak etmeyin.
Üniformalarını da hemen hazır et.
Bu da böyle. Üniformaları hazır et diyor. Ben bilmiyorum üniformalar nerede. Malum olacak bana, öyle istiyor. Neyse. Ya vallahi çok sağ olun geldiğiniz için.
Ne demek Filiz Hanım, yardımımız dokunacaksa.
Bize de eğlence çıktı. Merak etmeyin, hallederiz.
Vallahi sağ olun. Bir liste var elimde, bir bakarsınız. Bir Rahmet gelsene bir. Oğlum sen...
Abla...
Ne yapıyorsun? İki kızı birden getirmişsin.
Abla garson getir dedin, getirdik işte.
Ya ikisi burada birbirlerine girerlerse? Ha? Kadının zaten gözü üstümde, benimle uğraşıyor, açığımı arıyor.
Yok yok, öyle bir şey olmaz. O meseleleri hallettik biz de. Sadece yani biraz ani olacak senin için de.
Ne?
Biz Deniz'le birlikteyiz. Haberin olsun, şey yapma.
Deniz hangisiydi? Kısa saç şu.
Ha yok.
Sen şimdi Derin'le birlikteydin bundan önce. Yani bu kız şimdi kız kardeşinin sevgisiyle takılmıyor mu yani? Çıkmıyor mu ben anlayamadım.
Ya öyleydi, öyle değildi. O meseleleri biz kendi hallettik yani.
Neyi hallettin ya?
Şu an bir problem yok. Hadi kolay gelsin. Öpüyorum seni. Hadi.
Var mıydı bir eksiğiniz, bir isteğiniz falan? Rica ederim, afiyet olsun. Bir şey olursa biz buradayız.
Derin masonla ilgilen.
Tamam Filiz Hanım.
Rahmet 5 numaranın içkisi bitmiş. Etrafına bakıyor kız, koş. Meral Hanım'ın olduğu masada çatal düştü. Tolga yetiş. Deniz masaya da tabak eksik koş.
Masa yedinin yemeğe gitmemiş.
Gitti gördüğünüz gibi.
Hemen otele git. 216'nın müşterisi odasının sigara koktuğunu iddia ediyormuş. Olayı hallet, sonra buraya geri gel.
Tamam.
Hadi.
Of çok sağ olun ya. Vallahi siz olmasaydınız ne yapardım bilmiyorum. Çok makbule geçti. Vallahi sağ olun.
Ya tamam, abartmayın. Ben Rahmet'ten tahsil ederim sonra onu.
Ne demek o?
İlk gün için hiç fena değildi bence.
Yani. Göreceğiz.
Ve bence boşa gitmedi. Çünkü birazdan iş teklif edecekler sana.
Filiz. Bir 5 dakika gel de konuşalım.
Ben söylemiştim.
Buyurun. Sabah 8'de burada ol. Eğer gecikirsen kapının önünde bulursun kendini. Üstüne başına da çeki düzen ver.
Filiz'in çalıştığı oteli kontrol edeceğim yani.
Evet abi. Git bir bak. Nedir ne değildir, niye otel? Otelin ismi, işletmecisi bilmem ne falan. O ayrıntılar elimizde olsun bizim.
Arkadaş sen öldün gittin, biz senin kahrından kurtulamadık ya. Oğlum sen delirdin mi ya? Ben böyle her durumda işi gücü bırakıp senin peşinden mi koşacağım?
Ben gidemiyorum.
Ya bir kere kolaçan edip ne yapacaksın? He? Sen Filiz'e güvenmiyor musun?
Güveniyorum abi. Güvenmekle alakalı bir sıkıntı yok. Güveniyorum ben Filiz'e. Öyle bir şey değil. Sadece çevreye güvenmiyorum ben. Ulan bilmiyormuş gibi konuşma. Çamaşırcısı bitti, avukatı başladı. Söyletme beni şimdi.
Sen de haklısın. Ben ne diyeyim ki anasını satayım.
Oğlum git bir bak bir. Şimdi insanlar orada bilmez benimle uğraştığını, bana inat için orada olduğunu. Anladın mı? Hem başı belaya girecek diye korkmasın falan. Sen bir git bir abilik et, bir kendini göster, bir başı belaya bir şey anla işte.
Barış'cığım, canım kardeşim benim. Filiz'in hayatında senden daha büyük belam var. Konuşturma beni. Allah Allah. Senle de evlendi. Daha bak kızın başına ne gelecek bundan sonra ya? Ya bana bak. Sen abi bir rahatla ya. Bir ne bileyim bir sevin, gurur duy. Bak karın ne güzel iş
Ben seviniyorum oğlum zaten. Seviniyorum ben. Çok sevindim. Konu o değil. Ya bana inat olsun diye gitse oradaki adamlara dese ki benim kocam öldü. Heh, ondan sonra uğraş dur. Uğraşamıyorum da.
Ya Filiz yapmaz abi öyle bir şey. Yapmaz Filiz, korur kendini, sen merak etme ya. Sen daha evden çıkmadığın ilk günü böyleysen biz vallahi mahvolduk.
Abartıyorum evet.
İyi ayıklamak lazım. Sonra tencerenin içinden taş çıkıyor.
Aynen çok çok taş varmış.
Gitti mi o lavuk evinden?
Evet, o gideli çok oldu.
İyi.
Da şimdi senin damat çıldırdı.
Allah Allah, ne oldu yine ya?
Hoş geldiniz Fikri Bey.
Hoş bulduk.
Fikri Bey, izin verirseniz bir şey soracağım ben size.
Sor bakalım.
Hatun'la beraber restorana yemeğe gitmek ister misiniz desem ne dersiniz?
Allah Allah. O nereden çıktı oğlum şimdi içeride?
Sus ulan bir. Sus ulan. Karşılığında ne verirsin derim.
Karşılığında ne mi vereyim? Restorana yemeğe gitmek için rüşvet mi istiyorsunuz benden?
Ben onun için değil, bizi gönderme sebebin olarak rüşvet istiyorum. Bu da kendini uyanık sanıyor ha.
İyi peki madem söyleyin. Ne istiyorsunuz? Vereceğim.
Evini isterim.
Evimi istersin.
Evet.
Hadi bakalım.
Oğlum geldiniz zaten üst üste yatıyoruz. Buradan çıkmıyorsunuz. Hiç değilse biz hatunla gidelim. Orada bir güzel hayatımızı yaşayalım. Altını üstüne getirelim evde.
Yok artık.
Ne yok artık be?
Ya insafın kurusun bey baba, kızcağız daha kendisi kalamadı kendi evinde.
Kalsaydı ben dedim ona kalma diye. Allah Allah. Geldiniz zaten burada 40 kişi üst üste yatıyoruz. Lan biraz kafayı çalışsın ya. Biz ikimiz gidelim işte ya. Manyak mısınız nesiniz ha?
Ya belki gelecek akşam kocasını alacak evine gidecek ya. Aa, Tufan abi bir şey söyle şuna.
Bana ne ya?
Ya Fikri abi sen bu manyak damadına takılma. O şimdi karısı işe girdi, gururlanacağına böyle kıskançlık yapıyor. Boş ver sen.
Tufana bak ya. Tufana bak.
Merhaba.
Heh.
Ay Tülay ablaya çok güzel bir iş teklifi geldi. Masaj yaptı kadın, gel seni Almanya'ya götüreyim dedi.
Ne? Nereye, ne dedi, ne dedi?
Ağzında bakla ıslanmıyor ya. <laughs> Aşkım, Almanya'da bir merkez varmış. Böyle Türklere hizmet veren. Orada çalışan kadın doğum iznine ayrılmış. Bana teklif ettiler. Çalışmak ister misiniz dediler. Aylığı 3000 euro.
Oh vay.
İşte ben de dedim ki...
Ne dedin? Sen geç bakayım şöyle. Şey dedin herhalde, benim biraz böyle ters, agresif bir kocam var. O öyle her yere izin vermez dedin. Değil mi? Ne dedin?
Tufancığım niye böyle yapıyorsun ya? Bak karı ne güzel iş bulmuş. Sevinsene.
Aynı şey mi lan onunla o? Gülme, ne gülüyorsun?
Ya bana niye çay vermiyorsun? Hatun hadi kalk bana bir çay koy ya.
Gelin hanım bir çay koysana bize hadi.
Ya hamileyim ben ya.
İyi ya, ben getiririm.
Tufan.
Tülay, Tülay bitti tamam. Tamam kapattık ya. Gitmiyoruz Almanya'ya. Yok bizim kısmetimiz burada belli ki. Tamam yeter.
Aşkım ama bak bebek için para biriktiririz. Zeynep de bizimle gelir. Ha?
Ya ablacığım ne diyorsun sen? Tabii ki gelirim.
Ne?
Bak bir şey diyeceğim ben sana. Sen böyle biraz sıkıntı ediyorsun farkındayım ben ama bir düşün oğlum üzerinde. Bu devirde böyle bir fırsat gelmez ayağa kolay kolay.
Vallahi doğru söylüyor. Yani bu para için mutlaka gidilir.
Ya ben yapamam ya. Gideceğiz şimdi, Tülay çalışacak, ben de pinekleyeceğim. Olur mu öyle şey Allah aşkına ya?
Lan sen mal mısın Tufan? Karın çalışacak, sen yiyeceksin lan. Bu hayatta başka ne istiyorsun ya? Ya ben istedim herkese verdim çayı da.
Abi ben çalışmadan kafayı yerim. Olmaz vallahi yapamam ben ya. Ya vallahi damadına bak. Bir gün evde oturdu adam, haline bak şunun.
Ne var ulan halinde?
Evi de bize verirsin.
Ay evlere konmaya doyamadım bey baba, buyur.
Gel hele.
Ay Fikri, iyi akıl ettin.
Kahve ne olacak peki? Ne?
Lan oğlum Tufi sen manyak mısın lan? Kızın bir aylık maaşıyla sen o kahvenin mülkünü alırsın lan manyak.
Ha?
Abi bak ben şimdi gideceğim Almanya'ya. Ne olacak? Benim bütün müşterilerim gidecek başka kahveye alışacak. Ya benim ekmek teknem ora. Ne yapacağım ben öyle?
Hay senin.
Tufan abi, bir şey söyleyebilir miyim?
De Çiçek de, herkes bir şey söyledi. Bir sen eksiktin, sen de söyle tam olsun. Söyle.
Benim dayım kahveciydi biliyor musun?
Ben genç kızlığıma kadar onun yanında çalıştım. Bilirim yani kahveciliği.
Yani?
Ay yanisi var mı aşkım? Yani diyor ki kahveyi kapatma ben işleteyim. Ay çok güzel olmaz mı aşkım ya?
Tufi sakın oğlum, manyak mısın lan sen? Bütün mahalleli seni tepe koyar, vallahi dansöz gibi oynatırlar tepin içinde.
Ha niyemiş?
Niye olmasın canım, Allah Allah. Ne güzel işte. Kahvede şöyle bir nezaket görür, kadın eli görür.
Yavrum ben de onu diyorum işte ya. Ne yapacaklar? O çiçeklerle böceklerden kaçan adamlar bizim Karaçalı'ya mı tutulacaklar?
Yatmalı değil kafama ama...
Yani tabii sen bilirsin. Ben hani öyle söyleyeyim diye söylemiş oldum da... Çocukluğumun anısı ya. Hep içimde kalmıştır yani.
Tamam ulan.
Evde bizim. Evde bizim o zaman. Evde bizim.
Ama bana bak, kahveye iyi bakacaksın ha. Ora benim mabedim.
Benim oldu kahve. Aşkım çok güzel oldu.
Aa, ne oluyor be?
Hah, nihayet gelebildin.
Filiz abla, biz Tülay ablalarla Almanya'ya gidiyoruz.
Ne?
Evet Filiz, bana iş teklifi geldi. Gidiyoruz, Zeynep'i de alıyoruz yanımızda.
Anlamadım. Temelli mi gidiyorsun?
Yok yok ya, temelli değil. Öyle bir 6 aylığına gideceğiz işte. Biraz para biriktiririz. Bebişi de alıp döneriz artık.
Kahveyi de ben bakacağım Filiz, ben işleteceğim kahveyi.
Ha. İyi. Ama 6 ay çokmuş Tülay ya. Ben seni çok özlerim.
Hı? Ben de seni özleyeceğim Filiz.
Ha ama bak akıllı telefonum var artık, görüntülü konuşuruz sürekli ha.
Bana bak bana. Oğlum bizim hanımlara ne oluyor?
İş kadını oluyoruz artık, ne var?
Tamam.
Sen de mi gidiyorsun ya?
Evet ablacığım. Ben her şey için çok teşekkür ederim. Gerçekten benim için bir aile gibi oldunuz. Çok sağ olun.
Öyle yani işte kadın asistanı gibi bir şey olacağım. Ondan sonra da yani kadın işi bırakınca da yerine geçeceğim gibi görünüyor. İşte bir yandan da lise devam edecek. Öyle çalışıp onun sınavlarını vermem gerekecek falan öyle.
Verirsin. Verirsin, merak etme. Gurur duyuyorum seninle.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii, aferin sana. Merak etme, ben burada çocuklara da bakacağım. Tamam mı? Sana ders de çalıştırırım. Hepsini hallederiz. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güzelim benim. Benden sana tam %100 destek. Tamam, şimdi bir şey soracağım ama artık gidebilir miyiz eve? Ha?
Bir şartla dönebiliriz eve.
Ne oldu? Ne o şart yine?
O bıyığı takma ne olur ya.
Niye ya? Kötü mü oldu?
Ya çok kötü, hiçbir şeye benzemedin onunla ya, ne olur.
E niye böyle bir kötü?
Hayır, çok kötü duruyor lütfen.
Alttan alt açıyla falan kötü.
Bak tek şartıma dönebiliriz eve, tamam mı?
Hı, tamam hadi öyle olsun. Tamam, ben memnundum ya, buraları böyle sıcak tutuyordu.
Hayır saçma.
Gel buraya.
Ay ne olur.
Gel buraya, dur, kendine dikkat et. Oh güzelim, tamam.
Filiz Aktan. Hadi bak çayları koydum bak soğuyacak. Hadi son çağrışım bak ha.
Barış çıkmam lazım benim hemen. Kadın manyak vallahi anında kovar beni işten hadi.
Sen böyle mi gideceksin işe? Yani git tabii de.
Niye ne var kötü mü olmuş? Böyle istiyor kadın ya. Ha çirkin mi fazla mı?
Sen hep böyle mi gideceksin işe?
Ya çirkin mi olmuş fazla mı olmuş söylesene ya.
Yok güzelim gayet iyi olmuş. Gayet de güzel olmuşsun. Konu o değil. Bir şey soracağım. Bu kaç kişi çalışıyor sizin orada? Sen biliyor musun? Nedir ne değildir bu çalışanlar? Erkekler falan. Ne? Sen mesela biliyor musun bu Meral'in kadın olduğunu emin miyiz?
Meral diye erkek mi olur ya?
Bana bak gayet olur. Ben mesela biliyorum. Şeyda diye bir erkek biliyorum ben mesela. Öznur da var. Olcay bile var. Ya gayet olabiliyor. Meral de olabilir.
Bir öyle için fazla meraklısın.
Şişt, bana bak bakayım sen. Senin evli olduğunu biliyorlar değil mi? Ha? Yüzüğü boşuna takmadık değil mi? Çıkarmıyorsun yüzüğü. Biliyorlar mı?
Vallahi neyse bunu söyleyeyim. Buldum ben.
Şişt, bana bak. Bana bak öyle bir şey yok değil mi?
Hadi geç kalıyorum çıkmam lazım.
İşine senin be.
Çayını da koydum. Al şekerim.
Ay, teşekkür ederim. Buyurun sen.
Ya damat, seni de yolluyoruz, yolluyoruz, geliyorsun ha.
Sormayın Fikri Bey ya. Ben de evde şiştim geleyim dedim. Siz de burada bir iki muhabbet edeyim dedim de yani. Ne bileyim ben.
Ya biz doktor damat aldık diye seviniyorduk, ev erkeği çıktı ya. <laughs> Bu eve gelen herkes bir faydasızlaşıyor ha. Bu evin havasından mıdır, suyundan mıdır, nedir acaba?
Ya aşk olsun Fikri Bey ya. Ben de bayılmıyorum böyle kum baba gibi oturmaya bütün gün evde. Çıksın şu kimliğim ne zıkkımsa çıkacağım gideceğim zaten şey yapacağım.
Tamam işte kimliğin çıkana kadar bana yardım edersin.
Nasıl ya?
İşte temizlik ortalığı falan toparlarız.
<laughs> Tamam oğlum sen kalk yardım et. Birlikte bulaşık yıkarsınız. Kahve falına falan bakarsınız. Olmadı kız tavlası oynarsınız. Ben de kahveye gideyim.
Hadi hadi kalk kalk yardım et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.